Söz verdim kendime unutmak için, bambaşka bir hayat kurdum, olmadı. Bu sessiz vedanın, bu garip göçün sebebini hayra yordum, olmadı. Dedim olsun, bu da dünya halları. Tanrı ayrılıkla sınar kulları. Ellerimle diktiğim o gülleri kendi ellerimle kırdım, olmadı. Sanki ensemde zehirli bir bıçak, bir maziden böyle kaçırır ancak. Ne varsa hediyen tesbih, oyuncak, çöpe attım, yaktım, kırdım, olmadı. Niye ömrüm geri dönmez eskiye? Niye bu delilik, bu boşluk niye? Meydan uslandırır yiğidi diye beladan belaya koştum, olmadı. Akşam 11'de yatmayı denedim. Sazımı kırıp atmayı denedim. Köprüde balık tutmayı denedim. Başıma ne işler açtın, olmadı. Gördüm, insan ölür susuz ekmeksiz. Yine gördüm, insan yaşar yüreksiz. Dedim her şey yalan, her şey gereksiz. Namluya bir kurşun sürdüm, olmadı.